Bir kez kan bağışı yaparak üç kişiye can verebilirsiniz. Kan ver, hayat kurtar.
Kan ver, can ver, hayat kurtar. Haydi sen de katıl.
Her damla kan kurtarılan bir candır. Haydi kan bağışına. Sıra sizde.
Bağışlanan her kan kurtarılan üç candır. Haydi kan bağışı yap, huzurla yaşa.
Her damla kan kurtarılan bir candır.
Kan can verir.
Can kurtaracak, kan damarda durmaz. Ateşi söndüren su, acıyı dindiren Kızılay'dır.
Vatanseverlik senin kanında var. Kan bağışı bizi birbirimize bağlar.
Bir ünite kan ver, insanlığa can ver.
Kan bağışı yaparak siz de bir hayat kurtarın. Kan ver, can ver.
Bir kan bin can demek. Kan ver can olsun. Kan bağışı hayat kurtarır.
Başkasının hayatı senin damarlarında dolaşan kandadır. Her damla kan bir can. Hayata bir nefes daha. Haydi kan ver Kızılay'a.
Kızılay'ı unutma. Sana da acılı günlerinde yardımcı olur. Kan ver, hayat ver.
Bir damla kan kurtarır can. İyilik kanımızda var. Kan acil değil, sürekli ihtiyaçtır. Kan bağışı hayat kurtarır. Kan verin, hayat kurtarın.
Bir damla.